Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in yirmi iki yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında geçerli olacak olan gıda ve kahvaltılık ürünlerin bulunduğu kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Namlı bin gramlık siyah zeytin yüz otuz dokuz lira. Yurdum Egem'den bir litrelik natürel sızma zeytinyağı iki yüz on lira. beş kilogramlık efsane Osmancık pirinç iki yüz altmış dokuz lira. Arbella beş yüz gramlık makarna çeşitleri on dokuz lira. Tat bir kilogramlık bulgur çeşitleri yirmi sekiz elli. Tat Superfoods keten tohumu beş yüz gramı otuz dört elli. Tat Superfoods kara buğday beş yüz gramı otuz dört elli. Dardanel yüz yirmi beş gramlık sardalya zeytinyağlı kırk dokuz elli. Ülker tereyağı paket margarin üçlü olarak doksan lira. Gusto çikolata kremalı kruvasan dokuz yetmiş beş. Güzin iki yüz elli gramlık pul biber elli dokuz lira. Nesquik kakaolu tahıl gevreği ikili paket yüz otuz dokuz lira. Şef Alberto lavaş tortilla onlu paket yirmi dokuz elli. Lokman bin gramlık geleneksel çilek reçeli seksen iki elli. Tamek domates rendesi altı yüz yetmiş beş gramı yirmi yedi elli. Torku beş litrelik sirke üzüm yüz otuz beş lira. Nevba iki litrelik temizleyici sirke yirmi yedi lira. Muhler iki yüz elli milimlik limon suyu yirmi dört elli. Pakmaya yüz yirmi beş gramlık Manolya puding yirmi dört elli. Doktor Oetker'den iki yüz elli gramlık cheesecake yap elli dokuz elli. Işıl tuz bin beş yüz gramı salamura tuz on elli. Ketçap mayonez ikili set Tamek'ten seksen yedi elli. Kalve burger sos altmış dört elli. Gülsan bin gramlık gurme sos kırk dokuz elli. Kent Boringer kahve şurubu çeşitleri iki yüz milim elli lira. Kent Boringer topping sıvı sos çeşitleri elli lira. Ak şeker dört yüz elli gramlık dana kangal sucuk yüz yetmiş dokuz lira. Aynes bir litrelik yağlı süt yirmi üç elli. Namet üç yüz gramlık soslu dana döner yüz yirmi dokuz lira. Gedik yedi yüz gramlık piliç döner yüz altmış dokuz lira. Aytaç tavuk tantuni dürüm kırk iki elli. Banvit dört yüz gramlık dilimli piliç sucuk elli dokuz elli.
Aytaç beş yüz gramlık piliç jülyen sosis altmış dokuz lira. Milk Akademi bin beş yüz gramlık yarım yağlı tost peyniri iki yüz altmış dokuz lira. Anka bin gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri iki yüz altmış dokuz lira. Anka bin gramlık yarım yağlı tost peyniri iki yüz on dokuz lira. Anka bin gramlık yarım yağlı taze beyaz peynir yüz kırk dokuz lira. Aknaz bin gramlık lor peyniri elli dokuz elli. Sek marka dört yüz gramlık tam yağlı süzme yoğurt kırk beş lira. Dost marka iki litrelik ayran kırk yedi elli. Süt Banım bin gramlık tereyağı iki yüz doksan dokuz lira. İçim tam yağlı kaymaklı tava yoğurt bin iki yüz elli gram altmış dokuz lira. Dost beş kilogramlık yarım yağlı yoğurt yüz elli dokuz elli. Nilki beş yüz milimlik bademli içecek otuz dokuz elli. Altın Kılıç bir litrelik çilekli kefir elli dokuz elli. İçim marka iki yüz milimlik ayran altı elli. İçim marka Labne üçlü paket doksan dokuz elli. Tek süt krem peynir iki yüz yetmiş gramı kırk dokuz elli. Akto çilek ve sade altı yüz seksen gramlık dondurma yüz yirmi beş lira. Kidi şeftalili buz beş lira. Kurabiye hamuru Belizi beş yüz gramı yetmiş dokuz elli. Sek marka yüz kırk gramlık çilekli kuark yirmi yedi elli. Meyveli, mineralli, gazlı içecek çeşitleri Avoya dörtlü paketler yetmiş dört elli. Freşa sakız aromalı gazoz altılı paket yetmiş beş lira. Balsa iki yüz elli milimlik karışık meyve aromalı gazoz on yedi elli. Uludağ iki buçuk litrelik az şekerli portakallı gazoz elli yedi elli. Lavi bir litrelik naneli karışık meyveli içecek otuz dokuz elli. Doğanay Gurme iki litrelik acılı şalgam suyu kırk dokuz elli. Sırma bir litrelik mango ve mürver çiçeği aromalı şeftalili mineralli gazlı içecek otuz beş lira. Performans beş yüz milimlik multivitaminli şekersiz enerji içeceği yirmi yedi elli. Kızılay bir litrelik şeftali aromalı soğuk çay yirmi yedi elli. Kızılay bir litrelik limonata yirmi yedi elli. Pin Drinks çilek vanilya aromalı beyaz çaylı soğuk çay bir litresi otuz altı elli. Nescafe Ice hazır kahve çeşitleri onlu paketler elli beş lira. Fisko birlik beş yüz gramlık dökme siyah çay yetmiş beş lira. Cafe Crown yüz gramlık Türk kahvesi elli beş lira. Keyifçe üç yüz gramlık zarlı kaju iki yüz on dokuz lira.
Torku Premio süt kremalı kakaolu bisküvi otuz beş lira. Torku Tam Keyfim çikolata kaplamalı tam buğdaylı bisküvi üçlü paket elli dokuz lira. Fisko Birlik Nuga kakaolu sütlü fındık kreması doksan dokuz lira. Master Nut iki yüz elli gramlık kabuklu fıstık otuz iki elli. Züber nohut cipsi çeşitleri otuz dokuz lira. Ricky mısır çerezi otuz dört lira. Peynir ve soğan aromalı kraker Eti Kraks on iki elli. Forslu akide şekeri otuz bir lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.